Detaylı hikayeleri, karakter geliştirme seçenekleri ve yoğun diyaloglarıyla role-play game'ler yani RPG'ler her zaman oyuncuların favori oyun türlerinden olmuştur. Kimi zaman kılıcımızın ya da büyünün gücüyle orklara karşı savaşırız, kimi zaman da uzay çağında robotlar ve uzaylılardan gezegenimizi koruruz. Rol yapma oyunları yıllardır her sene önümüze çıkmakta ve oyun kütüphanelerimizi doldurmakta. Biz de TurkGamer olarak en iyi 10 rol yapma oyununu sizler için derledik. 10. sırada karşımızda Star Wars Knights of the Old Republic var. Knights of the Old Republic sadece bir Star Wars oyunu olarak değil, savaş sistemi, diyalog seçenekleri ve verdiğimiz kararların oyuna etkisiyle bir RPG olarak da türün en iyi örneklerinden biri olmuştur. BioWare tarafından geliştirilmiş olan oyun, Star Wars sinematik evreninden yaklaşık 4000 yıl önce geçmektedir. Konusu klasik şekilde Sith'ler Jedi'lara karşı olsa da hangi tarafa yakın olacağınız size kalmış bir durum. 9. sırada Baldur's Gate serisi. Birçok silah ve büyü seçeneğiyle yanımıza alabileceğimiz adamların çeşitliliğiyle ve hikayesinin sürükleyiciliğiyle Baldur's Gate uzun yıllardan beri özellikle Dungeons and Dragons sevenlerin favori RPG'lerinden biridir. Sıra bazlı dövüş sistemi ve Dungeons and Dragons 2 kurallarını baz alan oyunda taktiksel dövüş ön plandadır. 8. sırada Final Fantasy serisi. Final Fantasy, fantazi evreni ve teknolojiyi birleştirmiş, Dragon Quest'in ortaya koyduğu Japon RPG modelini kullanarak en başarılı RPG serilerinden biri olmuştur. 1987'den günümüze kadar 15 adet oyun çıkaran Final Fantasy, özellikle Japon RPG türünü sevenler tarafından her zaman sevilen ve takip edilen bir oyun serisidir. 7. sırada Witcher. Bir roman uyarlaması olan Witcher, Geralt adlı canavarın avcısının macerasını anlatır. Geralt, diğer RPG oyunlarındaki karakterlerden farklı olarak kutsal bir amaç için değil de para için işini yapar. Ya da en azından insanlara böyle hissettirir. Oyunda verdiğimiz kararlar da genellikle herkesin iyiliği için değildir zaten. Suikoden serisi. RPG türünün bir diğer önemli örneklerinden olan Suikoden de 14. yüzyıla ait Çin klasik romanlarından uyarlamadır. Oyunda rün güçleri önemli bir yer tutmaktadır. Klasik JRPG'lerden farklı olarak büyük ordu savaşları ve kale kuşatmaları da Suikoden'in önemli özelliklerindendir. 5. sırada Deus Ex serisi. Deus Ex yakın gelecekte dünyamızda geçen bir RPG'dir. İnsanların sibernetik organlarla güçlerini geliştirdiği ve komplo teorilerinin her yeri sardığı bir zamanda geçer. Deus Ex'te dünyayı ele geçirmeye çalışan global güçlerin planlarını zekamızla, çevikliğimizle ya da gücümüzle bozmaya çalışırız. Oyuncunun neyi nasıl yapacağı tamamen kendi inisiyatifindedir.
Mass Effect serisi 4. sırada. Mass Effect, John Shepard ve ekibinin galaksiyi Reaper adındaki yıkıcı uzaylılardan korumasını anlatır. Diyaloglar ve seçeneklerimiz oyunun hikayesini seri boyunca etkiler. Kullanabileceğimiz silahlar ve eşyaların yanımıza alabileceğimiz karakterlerin listesi çok geniştir. Bu da yeniden oynanabilirliği oldukça arttırmıştır. 3. sırada Planescape: Torment. Planescape: Torment, ölümsüz ve isimsiz bir adamın neden ölmediğini çözmeye çalışmasını anlatmaktadır. Derin hikayesi, felsefi göndermeleriyle bir oyundan çok edebi bir eser niteliğinde olan Planescape Torment'ta Baldur's Gate gibi Dungeons and Dragons sistemi kullanılmaktadır. İkinci sırada The Elder Scrolls serisi. The Elder Scrolls serisi ilk oyunundan beri rol yapma oyun türlerinin en popüler serilerinden biri olmuştur. Serbestçe gezebilmek, birçok yan görev, oyun içindeki tarih ve hikaye kitaplarıyla bir oyuncuyu saatlerce kitleyebilen Elder Scrolls serisi, karakter yaratımı ve yetenek seçenekleriyle de her oyununu birden çok farklı kez şekilde bitirmeye de olanak sağlamaktadır. Fantastik bir evrenden beklenebilecek neredeyse her şeyi bulabildiğimiz Elder Scrolls oyunları, oyuncuları gerçekten maceranın içinde hissettirmekte çok başarılı olmuştur. Ve 1 numara Fallout serisi. Savaş. Savaş asla değişmez. Ama Fallout ilk çıktığından beri birçok cesur adım atarak değişmeye ve yenilenmeye devam etti. Fallout, 2077 yılındaki nükleer savaş sonrası hayatta kalan insanların yaşamını devam ettirme ve medeniyeti yeniden kurma mücadelesini anlatmaktadır. Fallout'ta karakterimizin nasıl özelliklere sahip olacağını istediğimiz gibi seçeriz. İstersek bir kumarbaz, bir asker, bir doktor ya da yumruklarıyla dövüşen bir kas yığını olabilir. Bazı durumlarda konuşarak kurtulup bazı durumlarda silahları konuşturabiliriz. Fallout 1 ve 2'de sıra tabanlı bir savaş sistemi vardı. Fakat Fallout 3 sonrasında first person ya da third person bakış açısıyla gerçek zamanlı bir savaş sistemine geçilmiştir. Bu durum Fallout hayranları arasında ayrılıklara neden olmuştur. Fakat Fallout serisi sıra tabanlı da olsa, gerçek zamanlı da olsa belki de çağımızın en iyi RPG serisidir.